Küresel ısınmayı ve iklim değişikliğini engellemek için herkesin üzerine düşenleri yapmalı. Dünyamızda sular yok olmak üzere. Suyumuzu boşa harcamayalım.
Atmosfere zarar verme.
Suyunu koru, hayatını koru, dünyanı mutlu.
Kasıtlı öldürmeler ve yasak avlanmadan dolayı nesli tükenmekte olan foklarımıza sahip çıkalım. Denizlerimizi kirletmeyelim.
Ormanlarımızı ve akarsularımızı koruyalım. Dünya çölü olmasın, çiçekler hiç olmasın.
Doğada bulunan tüm varlıklar muhteşem bir denge ve uyum içindedir. Bu dengeyi bozan tek canlı türü ise maalesef insandır. İnsanoğlunun doğa üzerinde yıkıcı faaliyetleri bu kusursuz dengeyi bozmakta ve hayvanların yaşam alanlarını tehdit etmektedir. Son yıllarda yapılan araştırmalar nesli tükenmekte olan hayvanların sayısını giderek arttığını gösteriyor. Doğal zincirin bozulmaması için insanoğlunun vakit kaybetmeden harekete geçmesi ve nesli tükenmekte olan hayvanları koruma altına alması gerekiyor.
Bugün çok ağaç kesmeliyim. Aa, ağaç niye sen ağlıyorsun? Ağaçlar ağlamaz ki.
Ben çok üzgünüm oduncu amca. O yüzden ağlıyorum. Ağaç ve bitkilerin insanlar için birçok önemi vardır. Doğal bitki örtüsünün yok edilmesi zamanla çeşitli zararlara yol açacaktır. Bitkiler yok edilirse seller artar, doğadaki oksijen miktarı azalır, çeşitli hastalıklar ürer, he- heyelanlar artar ve doğadaki karbon artarak ozon tabakasını olumsuz etkiler.
Aa, nasıl olur?
Oksijen miktarı değişeceği için atmosfere daha fazla zararlı ışınlar girer. Böylece küresel ısınma etkileri artar, daha da fazla etkiler görülür ve birçok canlı türü yok olur.
Bir daha ağaç kesmeyiz biz.
O zaman ne diyelim? Ağaçları kesmiyoruz, oksijensiz kalmıyoruz.
Ağaçlarımızı kesmiyoruz. Oksijensiz kalmıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Dünya bizim evimiz. Dünya bize yuva oldu. Bizi korudu, bizi besledi. Gezegenimiz artık hasta. Dünyamız ısınıyor, kuraklık artıyor, ormanlar yok oluyor, hayvanların nesli tükeniyor. Buzullar eriyince yaşam alanlarını değiştirmeleri gerekecek. Çok üzüldüm ben. Niye bunu yapıyorlar? Yaşamak istiyorum.
İklim değişikliğine biz insanlar sebep oluyoruz. Çevreyi kirletiyorlar, yasa dışı avlanıyorlar, denizleri kirletiyorlar. Bunu engellemeliyiz. Av yasağı getirerek korunmalıyız. Pelikanların uzun göç yolculuğunda dinlenmek, beslenmek ve enerji depolamak için sulak alanlara ihtiyacı var. Sulak alanları korumalıyız. O zaman biz pelikanlar daha mutlu olacağız. Hep birlikte dünyamızı koruyalım. Hoşça kalın arkadaşlar.